Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bitcoin Hyper isimli ön satış projesini inceleyeceğiz. Kanalımızın eski takipçileri bilirler. Daha önce projeyle alakalı bir video daha hazırlamıştık. Ne gibi gelişmeler var ve proje bizlere neler vaat ediyordu tekrardan bir inceleyeceğiz. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Web siteye girdiğimizde slogan olarak en hızlı Bitcoin Katman iki zinciri şeklinde kendilerinden bahseden bir proje. Sağ bölümde ön satışa katılabileceğiniz bir panel bulunuyor. Dilerseniz kripto ile satın alabilirsiniz. Dilerseniz banka veya kredi kartlarınızla satın alabilirsiniz. Veya Solana cüzdanlarınızla da alım yapmanız için bir seçenek bulunuyor. Cüzdanım yok seçeneğine tıkladığınızda ekip sizlerden Best Wallet'ı indirmenizi istiyor. Kanalımızda Best Wallet'la alakalı da bir video bulunuyor arkadaşlar. Onu da inceleyebilirsiniz. Sol tarafta Bitcoin Hyper Bitcoin'in geleceğini inşa ediyor şeklinde bir açıklamaya da yer vermişler. Bu bölümde Katman ikiden bahsedilmiş arkadaşlar. Köprü, Layer iki operasyonu, yerleşim ve güvenlik, Layer bire para gönderme gibi özelliklerin bulunduğunu söylüyorlar. Bu bölümde nasıl satın alabileceğinize dair bir bilgilendirme yer alıyor. dört adımda alabiliyorsunuz. Ben videonun başında da bahsetmiştim. Bir cüzdan bağlamanız gerekiyor. Daha sonrasında bu cüzdanla alımınızı yapabilirsiniz. Daha sonrasında dilerseniz stake edebilirsiniz. Az sonra stake'ten de bahsedeceğim. Bu bölümde kendileriyle ilgili yapılmış haberleri bizlerle paylaşıyorlar. Tokenomiklerini incelediğimizde yüzde yirmi beş hazine, yüzde yirmi pazarlama, yüzde on beş ödüller, yüzde on listeleme ve yüzde otuz gelişim için ayrılmış. Bu bölümde kendileriyle alakalı atılmış tweetleri buraya ekliyorlar ve web sitenin son kısmında sıkça sorulan sorulara yer verilmiş. Aklınıza takılanları videonun yorumlar kısmında bizlere de sorabilirsiniz. Stake bölümünden de bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Satın almış olduğunuz Hyper tokenları listeleme gününe kadar bu bölümden stake edebilirsiniz ve yıllık yüzde yetmiş üçe varan A P I değerlerinden faydalanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Bitcoin Hyper projesinden bahsettim. Bu video bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu tarz içeriklerin devamı için bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.